Şimdi arkadaşlar, malum son günlerde bir olay yaşandı. Olayın adı, çok uzatmayacağım. Hazreti Yasuo isimli yayıncı ne yazık ki sövmeyeceğim, bana dava açmasın şimdi bir de arsız arsız. Çünkü kendisi dava edilecek bir şey yapmamış ama kansızca bir hareket yapmış. O videoyu bir izleyelim önce hep beraber.
Dostum Yasuo ya. Matti AhmetMinguzzi gameplay. O neyin şakasıydı? Lan yaşı küçük demeye çalışıyorum yani.
Gördüğünüz gibi ne gerek var? Ne gerek var böyle bir şaka yapmaya? Be kanını şimdi bana küfrettirecek, dava açtıracak kendisine. Belki video izlenir şimdi hasbelkader görür de kardeşim bana küfreder. Bu aradaki o pezevenk Azerici iş adamı anlamına gelen bir pezevenk. Ama Johannesburg işte Zambiya'da ne kadar yayıncı varsa hepsinin de anasını avradını sikeyim. Zambiya'dakileri sövüyorum bu arada. Ayıp. Çok ayıp. Dünyada yapacak hiçbir mizah kalmadı. Bütün kara mizahları tükettik. Bir geriye bu kaldı zaten. Senin ben kanını Zambiya'dakilere sövüyorum. Zambiya'da bir yayıncı varmış Hazreti Yusuf diye. Onun anasını avradını sikeyim ben. Ona sövüyorum ben. Bu adamı tanımam etmem ben. Bu adama sövmüyorum. Anasını avradını sikeyim ben o Hazreti Yusuf'un, Zambiya'daki yayıncının. Peygamber ona da sövmüyorum. Her neyse ama benim gördüğüm daha böyle rahatsız edici bir mesele var. Bak gerçekten beni çok rahatsız etti bu mesele. Biliyorsunuz ki Türkiye'de birçok böyle yorum kanalı adı altında insanlar 5 dakikalık video çekip mükemmel izlenmeler kazanıyorlar. Bak harika bir şey gerçekten bu. Şimdi bu adamın yapmış olduğu bir hareket beni çok ama çok rahatsız etti. Onu söylemek istiyorum. Adamın izlenmeleri bakın görüyorsunuz. 105.000, 130.000, 162.000. Bir videoda 241.000 izlenmiş. 10 saniyelik videoyu acaba nasıl anlattığında 8 dakikada anlattın. Ben bunu çok merak. Acaba nasıl bir yorum yapmış olabilirsin? İzlemeyeceğim. Benden bir izlenme kazanmasın. Hiç gerek yok. Bir izlenme benden kazanmasın. 8 dakika, 10 saniyelik videoyu kansız diyeceksin, ayıp diyeceksin, yanlış diyeceksin, geçeceğin haberi. 8 dakikalık video yapmışsın. Bir de oraya oyun videosu koymuşsun. Çok güzel. Tabi izlenme hoşuna gidince bir de ucube yayıncıya cevap diye bir video çekmiş. Hani bir daha ben bundan ayıp. Tamam, iyi yayıncı olabilirsin. Mükemmel bir YouTuber olabilirsin. Gerçekten hakkını yemeyelim. Hani çok harika yorumlar yapıyor olabilirsin. Ama bu da başka bir kansızlık kardeşim. Bir olaydan izlendim diye tutup da bu videoyu bir daha çekmekte sırf izlenmek için. Bu da ayrı bir kansızlık demeyeceğim. Ağır oldu birazcık. Yanlış bir hareket. Bu kansız dediğim için özür dilerim arkadaşımdan. Eğer beni izlerse, ki sanmıyorum izleyeceğini. Ayrıyeten de değindiği haberler ve bizim tarafımızda, ben de aynı taraftayım bu çocukla siyasi olarak. O güzel bir şey. Yani bu tür sesler artması çok güzel bir şey bence. Ya bu konuyu uzatmaya da gerek yok. Kardeşim bir video yapmışsın. Ağzına yüreğine sağlık. İkinciyi yapman benim için kötü niyet art niyettir. Haberin olsun. Neyse yeter bu kadarlık.